Evet. <coughs> Yolculuğumuza devam ediyoruz. <clears throat> Çamlıdere kavşağını geçmek üzereyiz. Hatta geçtik sayılır. Burada kar iyice çoğaldı. Bolu'ya yaklaştıkça kar da çoğalıyor. yüz kırk beş kilometre, yaklaşık yüz kilometre gelmişiz. üç yüz kırk beş kilometre yolumuz var daha. Evet, kar manzaraları. Dağlar çok güzel gözüküyor böyle buradan. Şöyle kar manzaralarıyla sizleri böyle biraz bırakayım. Yol ve kar, ama yollarda hala buz var yani, buzlanma var. Böyle araba çekebiliyor sağa sola böyle. Yollar iyi şeyli, buzlu. Buraya da kar yeni yağmış gibi bir şey. Hava bir buçuk derece. Ortalama hızımız yüz otuz yedi kilometre saat ortalama hızımız var. yetmiş yedi kilometre gelmişiz o son gösterdiğimizden beri. Yaklaşık on nokta yedi litre benzin yakmış araba yüz kilometrede. Orta hızımız yüz otuz yedi. Burada sınırı yüz otuz yüz kırk arası. yüz otuz olduğu için yüz kırk yüz kırk üçe kadar çıkabiliyorsunuz. O yüzden ortalama hız. Ha, bu arada ortalama hız tespit var bu, bu bölgelerde. Dikkat edin otobanlarda. Onun için bunu yani genelde ben sıfırlıyorum. Hızımızı, hızımı ölçmek için. Ha, ceza yiyeceğimden değil ama olsun yine de. Evet, bir beyaz dublocu vakası daha. Bu dublocuların bu sol şerit aşkı nereden geliyor? Ben bunu çözemiyorum yani. Adamlarda bir sol şerit aşkı var. Acaba kendilerinde kompleks mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Bu şehirde de böyle. İstanbul'da da böyle, Ankara'da da böyle. Hep sol şeritten gidiyor bu dublo tarzı araçlar yani. Enişte araçları. Hep soldan gidiyorlar. Hayır. Sen kamyonetsin ya. Sen kamyonetsin. Kamyonetin, kamyonun gittiği şerit bellidir yani. Bu, bu şeritten diyeceksin ki e, gider, gidersin ne olur. Gidemez. Bak. Orada ne yazıyor? Bak. Bak tabelada ne yazıyor? Bak görüyor musun? Kamyon, kamyonet. Ancak o şerit kullanımında sollamabilir. Bu şeride giremez bile yani. Ondan sonra ceza yiyince de diyorlar ki bize ceza yazmışlar. Devletin paraya mı ihtiyacı var? Var. Senin gibi kerizin parasına ihtiyacı var. Yapma kerizlik. Kerizlik yapıyorsun. Girme. Sen kamyonetsin. Kamyonsun sen. Tamam, araban hızlı gidebilir kardeşim. Araban hızlı gidiyor. Bu şeride girmek zorunda değilsin ki sen yani. Araban hızlı gidebilir. Hızdan yana bir sorunun yok. Ama gidemez, giremezsin yani. Adam sana bunu kanunla belirtmiş yani. Sen burada yok ben takmıyorum diye girip ceza yersen ondan sonrasını sen düşün. O zaman demek kimseye suç bulma.
Sen kamyonsun çünkü. Evet. Kar yağışı başladı. Geride yaklaştıkça. Tipi şeklinde yağıyor hem de. Sisle beraber kar. Lastiklerimiz kar lastiği. Büyük Bridgestone olması lazım. Bridgestone Blizzard kar lastiğiydi. Geçenki o fırtına da ben buradan gittim bu arabayla. Orada da bayağı kar vardı yani o zaman da. Evet. Bak demin yine bir şey vakası. Kamyonet vakası. Onun önünde şey. E, yani arkadaşım bu yolu kullanıyorsanız la gidiyorsan git. Bu da şey yapıyor. Gaza basmıyor. Sollamaya çıkıyor, gaza basmıyor. Sollamaya çıkıyorsan solla git. Ne diye şey yapıyorsun? Ondan sonra geç bu şeride. Solluyor, daha ileride daha ileride sollamaya çalışıyor yani. Arkadaşlar biraz dikkat, biraz dikkat, biraz dikkat, tamam mı? Biraz dikkat. Bak yollar karlı, buzlu. Ee, biz de dikkat ediyoruz. Yollar kar yağıyor. E, o karlar bir yandan yağdı, işte erimiş. Hava eksi dört derece, yollar buz. Demin yine bir tır orta refüje girmişti. Ortadan böyle kaymış girmiş. Hiç şey yok. Çok güzel manzaralar var. Çok güzel kar yağmış buraya. Hala da yağıyor. Bolu'ya yaklaştıkça kar örtüsü kendini gösteriyor. Evet, Bolu'da Bolu duracağız. Benim her zaman durduğum bir yer var. Orada doğa duracağız. Güzel çorbaları çok güzel. Yemekleri güzel. Esnaf lokantası. Güzeldir. Sanayi içinde bilenler bilir. Çok fena rüzgar da var dışarıda ki arabayı savuruyor. Gökyüzü kapkaranlık olmadı da alıyor ama iyi güzel yağıyor kar. Tipi şeklinde yağıyor. Tabelalardan anlarsınız. Bu yol fazla sürmez. Ben size diyeyim, böyle giderse bir yarım saate yol kapanır. Yani demek ki biz vakitli çıkmışız.
Ankara'dan bu yol böyle giderse yarım saate kapanır. Hava da soğuk yani. Eksi altıda nasıl kar yağıyor? Ben onu anlamadım. Yani eksi altı kar, kar yağma şey değil aslında normal şartlarda. Kar çünkü bir derecede iyi yağar. Resmen don, buz yağıyor o zaman demek ki gökten. Şuna baksanıza. Hava eksi altı derece. Zor. Gayet güzel yollar. Tuzlama yapılmış yollara tuz olmasa zaten donar zaten yollar. Çünkü eksi altı derece buz yani. Buzlandığı için yollar erimiş ama tabi arabaların camları o yüzden batıyor. Öndeki arabalardan gelen şeyler. Kar suyuyla. Çift katlı otobüs metroda varmış hala demek ki. Bayağıdır bunları ben görmüyordum piyasada. Arkadaşlar arabamızda çakar var ama çakar yakmıyorum. Ben yakmamaya gayret ediyorum. Çok aşırı sıkışık trafik veya başka bir şey olduğu zamanlarda. Yani yakmıyorum. Yani, e, şu an çünkü arabada kimse de yok. Tek ben varım. O yüzden yakmaya da ihtiyaç duymuyorum. Zaten hızım da normal şartlarda ya da radarlık bir şey hızım da yok. yüz otuz yüz yüz kırk aralığında gidiyorum. O yüzden genelde yakmamaya gayret ediyorum yani. Evet, burası da hala kar yağıyor. Yollar çok güzel manzaralar. Kar manzaraları. Müzik açamıyorum çünkü müzikte telif yiyoruz. Kapatıyor. YouTube izin vermiyor. TikTok izin vermiyor. Instagram izin vermiyor. Telif yasasından dolayı.
Evet. Güzel bir yolculuk devam ediyor. Ara ara böyle açacağım. Bolu'da tekrar açacağım. Şu an için ee, kar yağışı durdu. Güneş açtı ama bayağı bir yağmış buralara. Yavaş yavaş devam ediyoruz yolumuza. Bölüm bölüm izleyeceksiniz bunları. Birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm. Şu an ikinci bölümdeyiz. üç, dört, beş diye gidecek. Bölüm bölüm atmak daha mantıklı oluyor. Çünkü insanlar sıkılmadan izleyebiliyor. Öbür türlü çok uzun olursa sıkılıyor, izlemiyor. Evet arkadaşlar. Gerede Vadisi gözüktü. Bolu'da görüşmek üzere.